Birinci Dünya Savaşı hızla devam ederken bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'da ihtilal oldu. Ekonomik açıdan sıkıntı içerisinde olan Rusya, savaş sırasında daha da zor bir duruma düşmüştü. Ekonomik ve siyasal bunalımlar toplumsal olaylara neden oldu. Sonuçta Bolşevikler Çarlık rejimini yıkarak yerine sosyalist bir yönetim kurdular. Yeni yönetim başa geçtikten kısa bir süre sonra savaştan çekilme kararı aldı ve üç Mart bin dokuz yüz on sekizde imzaladığı Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekildi. Ardından Alman denizaltılarının Amerikan yolcu ve ticaret gemilerini batırması üzerine Amerika Almanya'ya savaş açtı. Rusya'nın savaştan çekilmesi ve Amerika'nın savaşa girmesiyle savaştaki dengeler tam anlamıyla İtilaf Devletleri lehine değişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya asker çıkarması savaşın kaderini belirledi. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on sekiz yılının sonlarına doğru İtilaf Devletleri'nin üstünlüğüyle sona erdi. Önce Bulgaristan, ardından da Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan ve Almanya ateşkes antlaşmaları imzalayarak savaştan çekildiler.